Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Arapça dersimizin beşinci sınıf ikinci dönem birinci uygulama sınavını yapacağız. Biliyorsunuz Arapça dersi artık yabancı diller kategorisinde değerlendirildiği için hem yazılı sınavı hem dinleme hem de konuşma sınavı yapmamız gerekiyor. Sizlere örnek bir sınav çalışması yaptık. Sizlere öğretmenleriniz bu şekilde sınavlar yaptığı zaman bakın nasıl cevaplar vereceksiniz. Öncelikle dinleme sınavıyla başlıyoruz. yüz puanlık sorularımız var burada. dört tane sorumuz var. Bu sınavımızın yüzde yirmi beşi ortalamanıza katılacak. Dinleme sınavımızda akıllı tahtadan öğretmenleriniz sizlere videoları dinletebilir ya da kendileri söyleyebilir. Söyledikleri kelimeleri, cümleleri boşluklara yazmamız gerekiyor. Birinci sorumuzda bir numaralı sesi dinleyiniz ve boş bırakılan yerlere doğru ifadeleri yazınız. Sınav esnasında öğretmeniniz size ister videodan dinlesin, isterse benim gibi mesela ma ismuke dedi. Hemen ne yapacaksınız? Bakın buraya ma ismuke, yazım kurallarına dikkat ederek ma ismuke'yi bakın bu şekilde yazacaksınız. Birinci boşluğumuza bu şekilde yazarsanız doğru ifadede bulunmuş olursun. Bakın soru soruyor çünkü. Ma ismuke, adın nedir? Cevap olarak da ismi Ali, adım Ali'dir diyor. Ardından ikinci videomuzu açabilir, dinletebilir ya da kendisi söyleyebilir öğretmenimiz. Keyfe halüke. Bakın keyfe haluke. Nasılsın diyor. Keyf halük. Bu şekilde yazacaksınız. Nereden biliyoruz bu şekilde yazacağımızı? Yazım kurallarını öğrenmemiz lazım şu ana kadar. O da bir hayrin elhamdülillah, iyiyim, Allah'a hamdolsun diyor. Demek ki burada iki tane boşluğumuz var. Bunları ezberleyeceğiz. Öğretmenimiz videoyu ya da kendi söylediği zaman boşluklara yazacağız. İkinci sorumuzda yine aynı şekilde iki numaralı sesi dinleyeceksiniz ve görsellerin uygun olan boşluklarını yazacaksınız. Ya da öğretmenimiz videoyu açamazsa kendisi söyleyebilir. Mesela şöyle dediği zaman burada ne yapıyor? Bakın tahtayı siliyor. İmsah es-sebburah, tahtayı sil de diyelim. Bakın şu şekilde. İmsah es-sebbura. Sonuna T'yi de yazacağız ama okunuşta o söylenmiyor. Ama siz imsah bu şekilde sil, es-sebbura tahtayı. Bu ifadeyi dinlediğiniz anda boşluğa bu şekilde yazmanız gerekiyor. Daha sonra dedi ki öğretmenimiz eğlik el-bab, kapıyı kapat. Bakın bunlar hep müzekker, erkekler için olan ifadeler. Emir fiilleri öğrenmiştik. Eğlik el-babe dediği anda hemen bu şekilde buraya yazmanız lazım. Unutmayın Arapçada elif, dal, zel, ra, z, vav kendisinden sonrakilere birleşmediği için bu şekilde yazıyoruz.
Eğlik el babe, kapıyı kapat. Burası neydi? İmsa sebbura, tahtayı sil. Burada ise öğretmenim size üktüp alessebbura videosunu dinletebilir ya da kendisi söyleyebilir. Üktüp, yaz. Bunlar hep kitaplarımızda işlediğimiz yerler. Alessebbura, tahtaya yaz bakın. Bu şekilde yazmayı öğrenmemiz gerekiyor. Büyük bir ihtimalle bayram tatilinden sonra sınavlarınız olacak. Uygulama sınavlarınız. Muhakkak yaptırın, öğretmenlerinize rica edin. Çünkü bunlar sizin avantajınıza. Buralardan yüksek notlar alabilirsiniz. Yazılının yüzde ellisi bu sınavlarında yüzde ellisi alınacak. Unutmayın. S, şurası S, geri alalım. Es-sebbura. Önce üstün, ardından B'ye şedde. Tamam, bu şekilde tahtaya yaz diye dedi öğretmenimiz yazıyor. Tekrar diyorum. İmsa es-sebbura, tahtayı sil. Eğlik el bab, kapıyı kapat. Üktübü, cezim var burada. Ales-sebbura, tahtaya yaz. Üçüncü sorumuzda yine üç numaralı sesi dinleyeceksiniz. Boş yerleri yazacaksınız. Burada neam hüve ammi, evet o amcamdır diyor. Sorumuz şu şekilde gelecek. Hel hüve ammuke, hel hüve ammüke. Bakın bu şekilde öğretmeniniz size video ya da kendisi söyleyebilir bunu. Dinlediğiniz anda hel hüve ammüke. O senin amcan mı? Neam hüve ammi. Evet o amcamdır diyor. Daha sonra ve men hazihi diye şekline geliyor bakın. Ve men diğer cümlemizde ve men hazihi. Bu kimdir? Ve men hazihi de bu şekilde yazmamız gerekiyor. Bu kimdir? Hazihi ammeti. Bu halamdır şeklinde boşlukları dolduruyoruz. Evet. Dinleme sınavımızın son yeri de dört numaralı sesi dinleyeceğiz. Altlarına yazacağız. Mesela öğretmenimiz dedi ki beyt ya da beytün nedir? Ev demektir. Bakın buraya B, Y, T yazacaksınız. Harekelerini beytün diye koyacaksınız. Şurası cezim. Mesela öğretmenimiz hammam dedi. Banyo. Bakın hammamün. Bu şekilde hemen boşlukları dolduruyoruz. Banyo. Peki öğretmenimiz acıkmış, iftar vakti gelmiş. Matbah dedi. Matbah neydi? Mutfak demekti. Bakın bu şekilde t'yı da buraya koyuyoruz. Metbahun. Dört sorumuzu doğru cevaplayanlar yüz puan alacak ve bu yüz puanın yirmi beş puanı ortalamamızı etkileyecek.
Dördüncü sorumuzda da dört numaralı sesi dinleyeceğiz. Görsellerin altına doğru ifadelerini yazacağız. Bakın birincisi hammam. Bu şekilde yazılır. Hammamün. Tekrar yazalım. Hammamün. Banyo. Bunu duyduğunuz zaman banyoyu bu şekilde yazacaksınız. Beyt dedi diyelim öğretmenimiz. Beytün. Bakın B, Y, T yazacaksınız. Beytün şeklinde. Mutfak dedi diyelim. Matbahun. Bu şekilde matbahunu boşluklara yazacağız. Ve böylece yüz puan almış olacaksınız ve bu yüz puanın yirmi beş puanı yazılı notunuzla birlikte karnenize geçecek. Şimdi de konuşma sınavına geçiyoruz. Konuşma sınavımızda yine yüz puan üzerinden değerlendirilecek ve yüzde yirmi beşi karne notumuza eklenecek. Şimdi bu birinci sorumuzda kısa ve basit cümlelerle ailenizi tanıtınız diyor. Ailemizi tanıtmaya başlarken öncelikle ne diyebiliriz? Kendimizden başlayabiliriz. Mesela bir diyeceğiz. Kendimiz adımızı yazalım. İsmi. Herkes kendi adını yazsın buraya. Kızlar diyelim. Emine yazabilir. Emine ise ismi. Ayşe ise Ayşe. Harflerini, baş harflerini, orta harflerini doğru yazarsanız Emine, Ayşe, Fatıma sıkıntı olmaz. Diyelim erkekseniz e, Ali yazın. Ali ismi, adınızı söyleyeceksiniz burada. İsmim Ali ya da ismim Emine şeklinde. İkinci cümlemizde ne diyebiliriz? Babamızın adını söyleyebiliriz. İsmü, bakın şu şekilde yazacağız. İsmü. Burada Y benim anlamak ama burada babamızın dediğimiz için ismü validi. Babamın adı. Harekeye koyalım. İsmü validi. Babamın adı Ahmet diyelim. Hasan'sa Hasan, Mehmet'se Mehmet. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Biz Ahmet yazalım buraya. Babamın adı Ahmet. Tamam. Daha sonra annenizin ismini yazabilirsiniz. İsmü efendim valideti. Bak sonra T ekliyoruz. Valideti şeklinde. Annemin adı da ne olsun? Leyla olsun mesela. Leyla. Bu şekilde La'yı birleştirelim. Leyla, siz Ayşe ise Ayşe, Fatma ise Fatma diyeceksiniz. Başka ne diyebiliriz? Uhibbu aileti diyebiliriz mesela, değil mi? Ailemi seviyorum. Uhibbu. Siz bunları bir çıktı alın. Ezberleyin. Uhibbu aileti.
Ailemi seviyorum diyebilirsiniz. Hatta çok seviyorum demek isterseniz ne diyebilirsiniz? Aileti kesiran. Ailemizi çok severiz değil mi? Ke si ran şeklinde. Başka ne diyebiliriz? Beşinci cümle olarak da e, ene yaşadığınız yeri söyleyebilirsiniz. Ene e'işu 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 ben yaşıyorum. Aileti me'a, bak şuraya me'a aileti, ailemle birlikte yaşıyorum. Yani beş tane cümleyi de bu şekilde kurmanız gerekiyor. Çünkü haftada iki saat ders görüyorsunuz. İngilizce gibi artık Arapçada bu şekilde sınavlar yapılacak ve sizin lehinize olan sınavlar. Yani notlarınızı yükseltmek için bir fırsat. Burada başka neler diyebiliriz? Bakın ismü ehi diyebilirsiniz. Erkek kardeşimin adı Murat mesela. Ya da ismü uhti, kız kardeşimin adı Hatice diyelim. Bu şekilde pek çok cümleyi kurabilirsiniz. Diğer sorumuzda kısa ve basit cümlelerle evinizi tanıtınız şeklinde. Ne diyebiliriz? Evinizi tanıtmak için birinci cümle olarak önce yaşadığınız yeri söyleyebilirsiniz. Ene min, tamam mı? Ene min Ankara mesela. Ben Ankaralıyım. Yani burada amaç sizin konuşmanızı birkaç cümle söyleyebilmeniz. Ene min Ankara, ene min İzmir, ene min Ankara, ene min Kayseri diyebilirsiniz buralara. Kayseri'de yaşıyorum, Ankara'da yaşıyorum dedikten sonra mesela diyebiliriz ki ene ben uhibbu seviyorum. Neyi? Evinizi dediği için beyti ya da menzili, menzil de ev demek. Ene uhibbu beyti, evimi seviyorum diyebilirsiniz. Daha sonra üçüncü cümlemizde evim güzel diyebiliriz. Mesela beyti, bakın beyti evim cemilen güzeldir. Cidden, gerçekten evim güzeldir diyebiliriz. Yani biz burada evimizi tanıtacağız. Başka ne diyebiliriz? Aklınıza gelsin, ev konusundan bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela evim yakındır okula diyebiliriz. Yine beyti Beyti evim, garibun garibun yakındır. Neye? Okula. Minel medraseti. Bakın bir cümle daha kurduk. Bu şekilde yazdırabilirsiniz. Bir tane daha cümle kuralım. Mesela e, hadigatü beyti, biraz değişik olsun cümlemizde bakın. Hadigatü beyti ne demek? Evimin bahçesi. Bakın. Hadigatü beyti, evimin bahçesi, nazifetün diyelim. Nazifun. Nedir? Temizdir. Nazifetün. Bu şekilde yazabilirsiniz. Başka diyebiliriz mesela fi beyti evimde vardır. İşte hammamun ve metbahun ve gurfetül culus ve gurfetül etfal gibi çeşitli cümlelerde kurabilirsiniz. Amaç burada nedir? Sizlerin evinizi kısa ve basit cümlelerle tanıtmanız. Evet sevgili arkadaşlar, uygulama sınavımız konuşma ve dinleme bu şekilde olacak. Bayramdan sonra sınavlarda görüşünceye kadar hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.